Bak Sakıp'la dedesi. <laughs>
Dedesi.
Kuzey ve dedesi.
Kuzey dedesi.
He. Dedesi Kuzey'le oynamaya gelmiş. O lambayı elleme. Dedesi Kuzey'le oynamaya gelmiş. <laughs>
Gelmez.
Dede.
Günümüzde her gün yeni bir hastalık meydana çıkıyor.
Makarnanı ye, makarnanı sen.
Fransa'da ilk kez Kawasaki benzeri bir hastalıktan dolayı bir çocuk hayatını kaybetti.
Makarnanı yedin mi hemşerim?
Peki Kawasaki hastalığı nedir?
Kuzey.
Bunlardan kurtulmanın yolu nedir?
Kuzey. Makarnanı yer misin?
Bütün hastalıklardan kurtulmanın yolu çocuklarda sağlıklı beslenme, sağlıklı beslenmenin getirmiş olduğu bağışıklık sisteminin güçlenmesi çocukları bütün hastalıklara karşı korur.
Hani yersin, öteki elini al bir dakika. Şimdi sağ elini al. Şimdi sağ elini al. Aferin, tamam. Doğru el o el. Aferin. Aferin. Kuzey kocaman adam olmuş. Kendi yemeğini kendisi yiyor değil mi?
Onun için çocukların beslenmesine çok önem verin.
Abi olmuş Kuzey.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen beğenirseniz işaretleyin, yorum yapın, abone olun. Teşekkür ederim. 1 ile 4 yaş arasındaki çocukların beslenmesiyle ilgili bilinmesi gereken her şey. Gebelik, doğum, emzirme, ilk gülüş, ilk diş, ilk adım derken bir bakmışsınız minik bebeğiniz 1 yaşında ve ilk pastasının mumlarını üflüyor. İlk 6 ay sadece anne sütü ile beslediğiniz, 6. aydan sonra ise ek besinlerle tanıştırdığınız bebeğiniz artık sizinle beraber yemek masasında. Peki şimdi ne yapmalı, nasıl beslenmeli? En önemli dönem bu dönem. Henüz size çok küçük ve yolun çok başında gözükse de beslenme alışkanlıklarını bu dönemde kazanmaya başlıyor. Dolayısıyla besinleri tanımasını sağlamak ve besin seçimlerine yardımcı olmak görev de sizin ebeveynlere düşüyor. Yeterli ve dengeli beslenme, çocuklarımızın optimal büyüme ve gelişimlerini desteklemekte ve yetişkin dönemdeki sağlıklı yaşama yatırımı yapmaktadır. Rol model kim olmalı? Çocuklar yeterli ve dengeli beslenme alışkanlıklarını kazanabilmek için rol modellere ihtiyaç duyarlar. Yeterli ve dengeli beslenen ailelerin çocukları doğru beslenme alışkanlıkları edinebilme konusunda avantajlıdır. Örneğin kahvaltı yapmayan veya yemek seçen anne, baba veya kardeş farkında olmadan diğer çocuğun da bu istenmeyen alışkanlıkları geliştirmesine neden olabilir. Bu yaş grubundaki çocuklar gereksinimlerini karşılayabilmek için 5 ana besin grubundan her gün tüketmelidirler.
Birinci, süt ve süt ürünleri. İkinci besin grubu beyaz ve kırmızı etler, balık, yumurta ve kuru baklagiller. Üçüncü ana besin grubu ekmek ve tahıllar. Dördüncü ana besin grubu sebze ve meyveler. Beşinci ana besin grubu ise yağlar ve şekerler. Günde 2,5 porsiyon süt. Süt ve süt ürünlerinin tüketimi protein, kalsiyum ve fosfor içeriği ile 1 ile 4 yaş grubu çocukların diş ve kemik sağlığının gelişimi ile büyümelerinde oldukça önemlidir. Bu yaş grubundaki çocukların günde 2,5 porsiyon yani 500 mililitre kadar süt ve süt ürünleri tüketmeleri günlük gereksinimlerini karşılamaya katkı sağlar. Sebze ve meyveler içerdikleri vitaminler, fitokimyasallar, lif ile su ile 1-4 yaş grubu çocukların büyüme ve gelişmesinin yanı sıra sindirim sistemi sağlığı açısından oldukça önemlidir. Bu yaş grubundaki çocuklar günde 4 porsiyon yani 400 gram kadar farklı renklerde sebze ve meyve tüketmelidirler. Beyaz ve kırmızı etler. Özellikle balık, yumurta vücudun en iyi kullanabildiği protein kaynaklarıdır. Kuru baklagillerin de protein içeriği yüksektir. Ancak sindirimi daha zordur. Büyüme ve gelişmenin devamı ile bağışıklık sisteminin optimal çalışabilmesi için 2-3 yaş arası çocuklar bu besinlerden günde yaklaşık 60 gram, 6 yaşındaki çocuklar ise günde 80 gram tüketmelidir. Bu ölçüler 2-3 köfte, 1 adet tavuk baget ve benzeri ölçülere karşılık gelmektedir. Bu yaş grubu çocuklarda büyüme ve gelişme oldukça hızlı, dolayısıyla enerji ihtiyacı da yüksektir. Ekmek ve diğer tahıllar B grubu vitaminler ile karbonhidrattan zengin olup günlük enerji alımına önemli katkı sağlarlar. Tam tahıllılar ise içerdikleri lif ile özellikle sindirim sistemi sağlığını destekler. Ekmek ve tahıllar günde 5 porsiyon yaklaşık 125 gram tüketildiğinde karbonhidrat ve B grubu vitaminler ile toplam enerji alımına önemli katkı sağlar. Çocukların kalp damar hastalıklarından korumak için dikkat edilmesi gerekenler. Yağlar sağladığı enerji ve E vitamini ile yağda çözünen vitamin ve minerallerin emilimi için gerekli ortamı sağlaması açısından son derece önemlidir.
Buna ek olarak çocukluk çağından başlayarak zeytinyağı ile beslenen çocuklarda ileriki yaşamda diyabet ve kalp damar hastalıkları gibi kronik hastalıklarla yakalanma riski çok daha düşüktür. Onun için mutlaka çocuklarınıza küçük yaştan itibaren zeytinyağı yedirme alışkanlığını edindirin. Büyüme ve gelişmenin oldukça hızlı olduğu bu dönemde yeterli ve dengeli beslenme ile birlikte fiziksel aktivite ve güneş ışınlarından yararlanmak da özellikle kemiklerin gelişimi için önemlidir. Bu yaş grubu çocukların günde en az 60 dakika oyun, spor gibi fiziksel aktivite yapmaya teşvik edilmesi önemlidir. Fiziksel aktivitelerin mümkün olduğunca açık havada gerçekleşmesi ve çocukların güneş ışınlarından yararlanarak D vitamini sentezleyebilmelerine yardımcı olacaktır. Çocuklar kendi kendilerine beslenmelerine izin vererek besinleri tanımalarına, duyu organlarını ve özgüvenlerini geliştirmelerine izin verin. Parmak besinlerle çocuklar özgüven kazanır. Parmak besinler çocuğu beslemek ve doyurmaktan öte besinlerle tanışması ve keşfetmesine olanak sağlar. Çocuğunuz besinleri tanırken bu besinlere dokunarak, koklayarak ve inceleyerek birçok duyusunu da kullanır. Kendi kendine beslenebilme deneyimini yaşayarak özgüven kazanır ve hayal gücünü geliştirir. Hangi besinler parmak besin olabilir? Küçük dilimler halinde salatalık, havuç gibi sebzeler, dilimlenmiş veya elinde tutabileceği büyüklükte meyveler, dilimlenmiş veya elinde tutabileceği büyüklükte tost, sandviç veya ekmek, eliyle yiyebileceği şekilde servis edilmiş makarnalar, mantılar, lokma büyüklüğünde iyi pişmiş yumuşak köfteler, kırmızı etler, tavuk ve balık, yumurta. Aman çocukların beslenmesine çok önem verelim. Çok.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Ver yengene de ver be. Amcaya da ver. Baba da acını yiyecek babanın. Bu kadar tatlı çocuk olur mu ya? Babaanne dedi yaz gene.
Hani bana, hani bana, hani bana?
Dedeye de versene.
Yok mu?
Yok yok diye.
Peki.
<laughs> Sen küçük bugünlere ha.
Dedeye niye vermiyorsun?
Ağlayacak deden şimdi.
Benim ağzım yok mu? Benim ağzım yok mu? Nasıl yok?
Aha.
Işık gözüne girdi, saklandı. Saklandın mı sen şimdi?
Evet.
Kuzey nerede?
Saklandı.
Anam Kuzey'in bacağı gözüküyor ya.
Burada.
Aa! <laughs>
Da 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 dam.
Gidiyorlar mı?
Ben çökmüş ver. Ver ver. Çikolata evet. Hayır. Yerden aldım. Ver bana. Kuzey. Ya koklama şunu, her şeyi niye kokluyorsun?
Benim gibi kokuyor her şey.
Kanka.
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 Poz
Ne kanka?
Kanka baba.
ver gel. Poz ver gel.
Ne kankası ya?
Kanka. Kanka. Kanka.
Ya düşeceksin.
Bak bak bak.
Bak buraya.
Kanka. Babacı.
Efendim.
İyice malı.
Çekiyorum.
Babacı.
Efendim.
Babaanne çek diyor sana.
Sen çekeyim, ben çekeyim. Gel.
Çekeyim mi seni?
Sen çek. Babaanne sen çek.
Gül de gül çeksin.
Gül bakayım.
Babacı.
Efendim. Çekeyim tamam. Ben çekeyim tamam. Tamam çek.
Yani senin elinden alınca kolay olabiliyor ya telefonun şeyi.
<laughs>
Ondan alacak.
Oh aşkım benim ya. Ay ay.
Sen